Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Kayıt başladı. Hala şeridinde adam.
Oo.
Adama vuracaksın lan.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Çok yakın. <laughs> Tepkiyi gördün mü? Çok iyiydi.
Telefonu bırak bari ya.
Demeyecek artık. Gerçekten buradan abiye de söylüyorum. Video içinde de söylüyorum zaten yaptığımın hatalı olduğunu. Ama onun yaptığının hatalı olduğunu. Sonuçta trafikte telefonla konuş.
Şimdi evet.
Mesela kanka benim buradan bak solumdan geçiyor. Hiçbir şey diyemez bu adama.
Abi bir sinyal verseydin ya.
Aynen öyle.
Verseydin bir şeyler yapsaydın.
Abi desene senin orada ne işin var diye.
Yani.
İyi günler abi. İyi günler, iyi günler. Müzik mi açık? Ne yapı, ne yaptın o da bilmiyor ki.
Sen adamın soluna girmişsin. Ne yaptın o da bilmiyor. Sen bilmiyorsun nasıl. Ya o şerit taşıyor böyle.
Tamam.
Dayı ne yapıyorsun ki şimdi?
Kanka hayır
Çok yakın.
Ya ay geldin şimdi aynen buraya çarptı.
istediği kadar yakın olsun. Motorcular da bize böyle yakın geçmiyor mu?
Senin araban da çizdik.
Geçiyor.
Niye yanıma girdin ki?
Da ama yapılmaması gerek.
E tabi yapılmama. İki tarafında yapılmaması lazım.
Aynen değdi ya.
Aynen öyle.
Ne? Ben önüm... Neyse gözüme toz kaçtı şuradan geçerken.
Bir şey diyemedim.
Ondan ben de araya maraya geçtim. Hakkını helal et sen de.
Ya böyle bitmeli.
Senin de.
Ne aynen.
Sinirlenebilirsin hani de böyle bitmeli.
Trafik bu olur yani.
Of, Allah'tan direğe girmedi.
Of. Direğe.
Tam böyle şey giriyordu girmedi.
Aa, evet.
Ya ama adam yeşil yanıyor bisikletçi baksana. Biraz daha sağımıza solumuza yaya olarak, bisikletli olarak, motorcu olarak, <laughs> arabacı olarak bakmamız lazım.
Ama şimdi motosiklette bir dönüş yapıyorsun. Yaya yolu var. Bisikletçiyi de gördün.
Tam da kanka hayır yeşil yanıyor, yeşil yanıyor.
Yavaşlaması gerek ama motorcunun da yani. En azından bir kendini kontrol edecek bir hıza düşürmesi gerek.
Şimdi hiç motor kullanmadık. Motor kullanmadık bilmiyoruz.
Oğlum atlamayın önüme ha. Vallahi bak bugün herkes kardeşim dur.
Bak aynasını kapatmış kanka.
Dur. Beni katil yapmaya çalışıyor ya.
Pardon. Bir şey yapmıyorum.
Kanka şimdi
Kardeşim ben sürmüyorum üstüne.
sürüyoruz.
Frene bastım durmadı ve sen de şu anda bana tepki veriyorsun.
Yani
Frene bastım durmadı. Bak bak.
yayanın da motorcunun da ikisinin de kontrollü bir şekilde
Teker orada kaydı. Teker orada kaydı.
Aynen o
gitmesi gereken
Bunu bu
oraya bakmıyor, o
bir yoldu.
kadar büyük büyütmeye gerek yok yani.
oraya bakmıyor. Çok da sıkıntı olmamış gibi.
Aynen.
Ne çıkacak? Vay şu motorcuların şeyleri çok fena ya. Ne çıkacağı belli olmuyor ya.
Evet.
Merakla izliyorsun böyle.
Şu an düz gidiyorsun. Diyorsun ki en fazla ne olabilir?
Aynen. Ha, şu Mercedes sağa dönecek. Dönmedi. Ben de bir şey tahmin ettim. Gazı kesmiş. Bak. Ne sikeyim.
İşte bu
Ya böyle bir şey var mı ya?
Bak ben de izlerken tahmin ettim.
Nasıl ne yapıyorsun ya? Sinyali yok, bir şey yok. Nasıl bir hareket ediyorsun ya?
Yani sinyal yok.
Sinyal yok, bir de hala yapıyorsun.
araya girmesi
Nasıl karışıyorsun lan?
Abi yani yazık ama adama ya.
Bir şeyin var mı?
Bak arkasında da insan var.
Evet.
Dikkat etme mi?
Hayır, bu arabalara bir şey olmaz. Bu motorda kaç insanın canı gidiyor.
Yok yok eyvallah. Bende bir şey yok.
Ama önceden belliydi. O da Mercedes sağa dönecek belli yani.
Evet.
Çok net belli ama sinyal vermiyor. Sinyal verse motorcu belki dikkate alacak, kendini frene basacak.
Abicim ben çocuğun motora biner. Birisi gelir önüne kırar sonra der ki kardeşim sen ne yapıyorsun?
Ha, biraz da onların yerine koymak lazım bazı durumlarda.
Eyvallah baba çok sağ ol.
Aynen öyle.
Ne oluyor?
Abi dur dur sen dur tamam dur.
<laughs> Abi de delirdi.
Ya şu olay belki güzele tatlıya bağlanabilirdi. Hani böyle polis aranır yani bir şey olur.
Hey hey hey.
Böyle bağırman çağırman.
Geç şöyle geç şöyle bak abi geç şöyle. Geç şöyle abi geç şöyle geç geç.
Hakkını helal et. Bitti ya.
Lan ne yapıyorsun geç şöyle geç.
Ne oluyor oğlum motorcuya? Motorcudan çıktı olay.
Ya gel buraya gel. Bak seni var ya.
<laughs> Tamam da sen ne yapıyorsun?
Ablacım Adem abi geç abi geç. Abi geç gözünü seveyim sen karışma abla geç geç.
Evet.
Yani bir şeyin var mı? Özür dilerim demek varken.
Kayıtlı abi zaten hepsi. Ha, şeyi aldım resmini de çektim.
Her şey tamam. Devam. Kanka bu yollarda harbiden nasıl bu kadar hızlı gidebiliyorsunuz ya? Bak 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 gitti.
Yani. Oo,
Gitti. İyi Allah'tan kötü düşmedi yani.
yapma be.
Dur dur bekle bekle sakin ol ya bir dinlen.
Bekle oğlum harbiden sen de kaldıralım diyorsun ya.
Zaten düştü düştü. Sakin ol.
Bak şimdi. Tekrar izlemek istiyorum.
Kaydırdı mı orada ne yaptı? Virajı alamadı.
Anlayamadım.
Eğimi veremedi herhalde. Tam bilmiyorum ama.
Araba bak kalmış. Frene çok oturmuş. O da bitirmiş kanka.
Evet.
Allah'tan kimseye bir şey olmadı ya. Bir şey olmamış yani.
Kaskını falan bir çıkar bir rahatla boş ver. Yavaş düştü ya şey duramadı.
Aynen. Ama burasını görmedik de dünya kadar gidip korna çalmış.
Nereye gidebildin? Ha?
Ben de aynen.
Nereye gidebildin?
Aynı şeyi hepimiz yapıyoruz. Nereye gidelim?
Yani.
Öyle dibime kadar giriyorsun. Nereye gidebildin? Gittiğin yer belli. O, oluyor mu yaptın? O, nerede yazıyor?
Ha.
Aa. Yani bu <laughs> ablacığım.
Bir şey diyeceğim olmayacak. Yani sol şeritte senin de işin yok o zaman. Yani.
Aynen öyle.
Hayır, nerede yazıyor?
So, orta şeritteki arabayı sollamaya çalışıyorum ki geçeceğim. Dibime kadar niye giriyorsun? O kural nerede yazıyor?
Burası yalnız Ankara mı acaba? <laughs> Çok benzettim ya.
Sen insan olamamışsın. O arabaya biniyorsun da adam olamamışsın.
<laughs> Güzel laftı. Burası Ankara kanka. O şeyin ora, Eryaman ora.
<laughs> Tabelası.
Oğlum şurası şeyden Kaşmir işte sol taraf. Ben dedim bir yerden tanıdık geliyorum. Kaşmir sol tarafa.
Evet.
Sol şeritte gidemezmişim motor. Sol şeritte gidemez. Niye acaba?
Ama sol, sol, sol
Acaba
Evet.
şerit yasak sana abicim. Bir daha kullanma. Motorcular ne olur.
Ablamızdan öğrendik.
Lütfen. Ablamızın dediğine uyun. Sol şeridi kullanmayın.
Nerede yazıyor acaba? Sol şerit. Oğlum bu zihniyetten çıkın artık ya.
Motor kullanma kılavuzu yazalım biz bence.
Pembe kalem.
Altındaki motor gidiyorsa sol şeritte gidersin abi. Solda da gidersin. Ortada da sağda da. Hızın neyse ona göre şeridine geçer gidersin.
İstediğin yerde gidersin. Yeter ki yeter ki şeyi bozma yani. Traf, trafiği bozma.
Kuralına uy. Aynen öyle.
Böyle sol şerit, sağ şerit diye bir şey yok memlekette ya.
Her araba için geçerli bu.
Allah Allah. Traktör mü bu sol şerite
Doğru yani.
<laughs> Çok, çok güzeldi.
geçiyordu Allah Allah.